Yoksulluğa, açlığa mahkum edilmesine izin vermeyin.
Çetelere değil, emekçiye bütçe. Çetelere değil, emekçiye bütçe. Çetelere değil, emekçiye bütçe. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün. Zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır. Bir de yarınlar için direnenler. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ya müzakere durumunda bu şeye kapalıyız yani. Şu anda söylediğimiz şey aynı noktada.
Biraz şöyle bir gölgeye alsak
Azıcık bir gölgeye geçelim ya. Yol kapanıyor. Burada insanlar geçemiyor.
Yani biz aynı kararda duruyoruz. Burada ya oraya gideceğiz ya buradayız. Yani biraz geri çekilirseniz biz burada durmak istiyoruz. Durmak yok. Aslında açıklamaya en son şuraya yapacağız. Saraydan
Ya yapmayın, kaldırın da. Onu iptal etti Anayasa Mahkemesi ya. Olağan akışı iptal etti o maddeyi Anayasa Mahkemesi. İptal edilmiş maddeyi söylüyorsunuz ya.
Bizim öyle bir yetkimiz yok. Onu burada yapacaksanız şayet açalım arkadaşlar. Gölgeleri alalım, açıklamanızı yapın. Buradan da alabilirsiniz.
Ve süreç hakem heyetine kaldırılması içerisinde hakem heyetine başvuru yapılacak. Hangi tarafın başvuru yapacağı henüz
Burada şu anda
bu süreç hakem heyetine belirlenecek ve nihai
şu anda burada
Az önce söyledim. Burada beklemek şu an hayatın olağan akışından gelmiş.
Şu anda siz olmasanız
Kaldırım kapatıyor. Kaldırım kapatıyor. Bakın engelli geçişi var burada.
Şimdi
Engelli
Engelli geçişini engellemeyin o zaman.
Tamam. Siz engelliyorsunuz.
Açın yolumuzu
arkadaşlar. Siz burada olmazsanız biz zaten
Açın yolunuzu.
Müzakere yapalım arkadaşlar. Kavgaya gerek yok. Burada temsilciler konuşuluyor. Arkadan ses gelirse biz konuşamayız burada lütfen. Yardımcı olun.
Tamam, bağırarak konuşmanıza gerek yok, duyuyoruz.
Tamam, bağırmayın ya.
Evet, duyuyoruz.
Biraz geri aç. Basın biraz geri aç.
Geri git.
Bakın bir kez daha söylüyorum.
Tamam, gelmeyin ki başkanım.
Tamam, biraz bölgeye gidecek. Bakın Türkiye'de demokrasi, demokrasi, demokrasi diyoruz. Ve diyoruz ki kırmadan dökmeden normal bir talebimizi yetkili yere Sayın Cumhurbaşkanı'na iletme isteğimizi hem kamuoyundan hem burada sizlere ifade ediyoruz. Ama sizler Türkiye'nin 3. Büyük Konfederasyonu, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu, masadaki 3. Konfederasyonu, memur ve memur emeklilerinin talepleriyle ilgili yürüyemezsiniz. Yani gidip orada bir şey yapamazsınız diyorsunuz. Yani biz o zaman ne yapacağız?
Bizim o kadar konuştuğumuz şeyin sadece içinden bu tarafını alıp buna cevap veriyorsanız bence yanlış yapıyorsunuz. Biz müzakere yapamıyoruz, monolog yapıyoruz o zaman.
Yani hayır, müzakere...
Bizim söylediğimiz şeylerin sadece içerisinden 3 tane kelimeyi alıp buna göre değerlendirme yapıyorsanız bunun adı müzakere olmuyor maalesef.
bakın, müzakere siz engel... Evet. Tamam, o sizin değerlendirmeniz.
Benim değerlendirmem değil, sizin değerlendirmeniz. Siz yanlış değerlendiriyorsunuz.
Siz öyle değerlendirebilirsiniz yanlış anlamda.
Hayır, hayır. Anayasanın 34. maddesini biz de biliyoruz. Biz de sizin anayasanın 34.
Evet.
maddesinin teminatı olarak buradayız, tamam mı?
Evet.
İnsanlar sadece özgürlüklerine, başkalarının özgürlüklerine değene kadar.
Bizim güvenliğimizi korumakla ilgili.
Ben sakinim gayet. Evet, evet.
Bakın bugün Cuma günü. Bizim güvenliğimizi korumak adına emniyet kuvvetleri gelir. Geçmişten beri hep böyledir. Dışarıdan müdahale olmasın, biz de başkasına müdahale etmeyelim. Burada kimsenin kimseye müdahale etmeyeceği açık.
Evet.
Gördüğünüz kitle öyle bir müdahale
Bunu öngöremezsiniz başkanım.
Öngörürüz.
Yok, biz bunu defalarca
Bizim Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun hiçbir eyleminde dışarıya müdahale olmamıştır.
sağda toplum sola der öyle olmuyor.
Burada da zaten öyle bir amacımız yok. Bu nedenle
Siz ihtimal üzerinden engelliyorsunuz o zaman.
Nasıl?
İhtimal üzerinden engelliyorsunuz.
Karışmayın arkadaşlar.
Siz de ihtimaller üzerine konuşuyorsunuz.
Şimdi burada biz diyoruz ki açın önümüzü, yürüyelim. Burada şimdi 10 dakikada 15 dakika oldu belki de. 15 dakikada biz zaten belli bir şeye gitmiştik. Yani hiç kimse de rahatsız olmamıştı. Burası da dediğiniz gibi boyuta gelmemişti. Bu araçların içerisinde.
Yürüyüşle alakalı zaten usulde bir yanlışlık var başkanım. 48 saat önceden başvurmadınız galiba. Vali size bu yüzden cevap verdi.
Şimdi normal burası kaldırım. Yani kaldırımda normal bir vatandaş olarak yürüyemeyecek miyiz?
Hayatın olağan akışı Normal vatandaş olarak zaten yürüyor. Siz normal vatandaş olarak yürüdüğünüzde biz karşınıza aha güvenlik şube Orhan Başkan yürüyormuş kesin önünü yürütmeyin mi diyoruz?
Şimdi biz burada yürürken normal vatandaş dışında neyimiz var?
Öyle olmuyor. Yani siz oradan-
Şimdi Biz basit bir dairenin içine girdik de biz çözüm odaklı olalım.
Ne yapıyoruz mesela?
Şu an nereye geldik, ne istiyorsunuz, ne yapacağız onu bir konuşalım.
Biz sizin bir miktar geri çekilip biz şu boşluğa geçip orada Beklemek ve sonrasında açıklamamızı yap.
Açıklamanızı yapmanız mı?
Biz eğer külliyeye yürüyemiyorsak Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı bize
Tamam, tamam,
Tamam, bunu yukarıyla bir görüşelim.
Bir saniye, tek bir ağızdan konuşalım.
sesimizi duymasına Sesimizi duymasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanı ve niyetimizi de duymasına ve kitleyi de bu kadar dar kapsamlı tutmamızı ve şu anda da görüyor olmasına rağmen yani bunun çok olağan bir vatandaş.
Bekleyelim. Başkanım talebinizi yukarıya ileteceğim.
Evet.
Sonrasında tekrar görüşelim.
Normal bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak biz devletin başındaki Cumhurbaşkanına, yetkiliye yani memur ve memur emeklilerine zammı en son nihayette verecek olan birinci şahsa bunu iletmek istiyoruz. Demokratik hakkımız değil midir bu?
Burada o hakkınızı kullanabilirsiniz.
Protokol yolunu biz yazılı olarak gönderdik.
Bir bakanlıkta bile bakan yardımcısına bile giderken
Cevap gelmedi değil.
Çat kapı
Açın kanunu bakın 48 saat önce başvurmuş.
Biz duvarları yıkıp, bakın duvarları yıkıp kapıları kırıp bir yere gitmek derdimiz yok.
Başkanım şöyle yapalım. Sizin talebinizi ben anladım. Talebinizi ben yukarıyla görüşeyim. Sonrasında tekrar müzakere edelim. Bu konuyu karşılıklı adım atarak sonlandıralım.
Bitinceye kadar değil. Hoca açık.
Onu bir görüşelim.
Yani süresini de söylerseniz biz ona göre.
Burada çerçeveyi çizelim. Bütün konuşmamızı yapalım. Onun üzerinden
Bana makul bir süre söyleyin başkanım.
Süresini söyleyin biz ona göre.
Siz bana yapmak istediğiniz etkinliğin bana içeriğini burada açık bir şekilde iletin. Ben de size yardımcı olmaya çalışayım bu konuda. Güvenliğinizi alayım.
Bizim niyetimiz, Bizim niyetimiz baştan kamuoyuna açıkladığımız şey.
Uygun bir zemin oluşturayım size.
Burada geri adım atmak düşüncesinde değiliz. Ya külliyeye yürürüz, yani gider meramımızı, kitapçığımızı böyle götürür veririz. Deriz ki bakın tüm memur ve memur emeklilerinin taleplerimiz bunlardı. Size bunu getirdik.
Siz bunu bugüne kadar veremediniz mi Cumhurbaşkanı'na?
Buyurun, bakın. Veremedik.
Veremedik.
Randevu alamadık.
Yani olarak bunu eğer normal yollarla veremeyip böyle vereceğinizi düşünüyorsanız
Randevu istedik, vermedi.
Yani
bence çok hayal
Böyle vereceğiz, böyle vereceğiz.
Girişi götürülür.
Biz sendikayız, eylemle gideceğiz vereceğiz.
Başkanım şöyle bu işleri
Aynı anda konuşunca anlayabilen biri varsa ben buradan tebrik edeceğim.
Biz talebinizi aldık. Talebinizle alakalı.
Talebimiz yolumuzu açmanız, saraya gideceğiz. Bu kadar.
O elinizi kolunuzu indirerek bağırmadan konuşun benimle. Tamam mı?
Sesimi duyurmaya çalışıyorum.
Ben duyuyorum.
Makul şartlar, makul şartlar söyle.
Merak etmeyin.
Burada bu konuyla alakalı üstlerimizle görüşelim. Siz de böyle geri adım atmış gibi bir bunu yapma durumu da söz konusu. Ne siz açınızda ne bizim açımızda. Sonuçta yani burada bunu yapılacak bir durum da yok.
Bunu falan yapmıyoruz. Bizim amacımız belli.
Yani geri, demin dediniz yani geri adımla alakalı bir durum söz konusu değil başkanım.
Hedefimiz belli yani.
Dediğim gibi valilikle alakalı başvurunuz usulen yanlış. Bundan dolayı bir cevap gelmedi. Bu konuyla alakalı.
Cevabın gelmemesinin sebeplerinden bir tanesi de orası da öncesinde.
Müsaade edebilir misin bak şimdi.
Bunlarla ilgili de defaatle söylüyoruz arkadaşlar. Bir kere de anlayabileceğinizi tahmin ediyorum.
Açıklama yapıyormuş gibi gözüküyoruz arkadaşlar.
Lütfen Onu çeker misiniz? Oraya ben basın açıklaması yapmıyorum. Onu Onu çeker
Sizi çekmiyoruz zaten.
Başkan konuşurken
Konuşuyorum. Aramızdaki diyaloğu çekmeniz gerekiyor.
Ben görüşeyim sonrasında tekrar görüşelim. Beklemede kalalım başkanım.
Buyurun siz görüşün.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Amacımız, bakınız, amacımız
Biz geriye çıkalım.
Tamam.
Gölgeye kadar
Biraz gölgeye doğru gelin. Gelin, gelin gölgeye doğru gelin. Tamam.
Amacımız bakınız.
Basın siz de biraz geri çıkın.
Bütün emekçilerin tek bir amacı var. Alın terinin karşılığı olan ekmek. Ekmeğimizin azalmasını istemiyoruz. Bizden alınan ekmeklerin başka birilerine verilmesini istemiyoruz. Kişi başı milli gelirin 15.500 dolar dediği yerde bize verilmeyen bu rakamlar kime veriliyor? Bizim ekmeğimiz alınıp kimlere aktarılıyor? Biz bu aktarımları kabul etmiyoruz. Sermayeden yana bir ekonomi politikasını doğru bulmuyoruz. Emekçi
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Biz iyi niyetli olarak sadece kadroyu çağırdık. Sadece Ankara'daki kadroyu çağırdık. Çünkü amacımız memur ve memur emeklilerinin taleplerini sadece iletmekti. Burada bizlere konulan barikat aslında iyi niyetimize karşı yapılmış bir hamledir. Biz 18'inde olduğu gibi binlerce kişiyi de çağırabilirdik buraya. Başka bir amaç düşünmüş olsa idik. Ama bizim derdimiz demokratik olarak haklarımızı kullanmak, ifade özgürlüğümüzü kullanmak, demokratik olarak 3. Büyük Konfederasyon'un yapması gereken, yani memur ve memur emeklilerinin haklarını kamuoyuna duyurmak, kamuoyunun en tepesinde bulunan devletin başındaki Cumhurbaşkanı'na duyurmak. Çünkü karar verici o. Ya aç bırakacak bütün memur ve memur emeklilerini ve ailelerini ya da insanca yaşayabileceği bir ücretin bütçeden aktarılması için yeniden Maliye Bakanlığı'na talimat verecek. Başka türlü 2026-2027 yıllarında kim koruyacak memur ve memur emekli ailelerini? Açlıktan kim kurtaracak? Çocuklarının okulu bırakmasını kim engelleyecek? Evindeki kirasını ödeyemediğinde yaşayacağı sorunları kim çözecek? Elbette ki çözecek kişi Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Bundan daha ötede üstte bir kişi yoktur. Bizim derdimiz de ülkenin başındaki kişinin bu sorunu çözmesi. Gidip talebimizi kendisine iletmek, çözmek istemiyorsa yine çözmesin. Ama atadığı hakem heyetindeki 6 kişiyle bu konuyu çözmek istemiyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak
Bir dakika arkadaşlar, basın bir saniye, basın.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Sefalet zammını al başına çal.
Sefalet zammını al başına çal. Sefalet zammını al başına çal.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Çık aradan güvenlik, çık. Çık aradan. Çık aradan. Gel arkaya.
Zafer direnen
emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Evet, değerli basın mensupları, değerli emekçiler, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun sendikalarının değerli başkanları, merkez yöneticileri, Ankara'daki saygıdeğer üyelerimiz. Bugün burada kamuoyuna açıkladığımız Cumhurbaşkanı yerleşkesine yürüyerek memur ve memur emeklilerinin haftalardır süren haklı talep isyanını bizzat bu işin başında bulunan Sayın Cumhurbaşkanı'na iletmek. Çünkü atamış olduğu hakem heyetindeki çoğunluk sayısı 6 üyenin onun adına karar vereceği açıktır. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak daha masaya ilk oturduğumuz gün hakem heyeti içerisinde ve oradaki Çalışma Bakanı huzuru eşliğinde şunu ifade ettik. Dedik ki 4688 sayılı sendikalar yasası yetersiz bir yasadır. Eksik bir yasadır. Memurlara grev hakkını vermediği bir sendika yasası kabul edilemez. İçerisinde bir ay gibi bir kısa sürede başlayın ve bitirin talimatı ve zorlaması olan bir yasa elbette ki kabul edilemez.
Anlaşmazlık olduğunda hakem heyeti diye tanımlanan 11 kişinin 6 tanesinin bizzat işveren yani Cumhurbaşkanı tarafından gönderildiği bir yerde hakemlik falan olmaz dedik. Zaten daha önceki 3 kez gidilen hakem heyetinde de ne yazık ki Çalışma Bakanlığı ne önermişse daha önceki görüşmelerde de hakem heyeti ona onay vermiş. Yani noter görevini görmüş. Şimdi biz Birleşik Kamu İş'iz. Bu yıl 8. dönem ilk kez Türkiye'nin 3. büyük konfederasyonu olarak masada yerimizi aldık. Ama şunu da ifade ettik. Biz önceki yıllarda oynanan tiyatronun benzerinin bu dönem figüranı olmayacağız dedik. Bile bile aynı işleri yaparak aynı sonuçları almayı asla kabul etmeyeceğiz dedik ve buna yönelik girişimlerimizi önce masadaki konfederasyonlar sonra da masa dışındaki konfederasyonlarla görüşerek bu tarihe kadar hiç olmayan ilk kez bütün konfederasyonların aynı günde iş bırakması, ortaklaşmasını sağladık. Ama karşımızda bulunan işveren heyeti şunu söylüyor. Hepiniz bir araya gelseniz de, burada olmayan memur emeklileri de gelse de, 25 milyonu Ankara'ya yığılsa da bizim umurumuzda değilsiniz. Biz toplama çıkarma yapıyoruz. Bütçede emekçilere ayrılan pay Maliye Bakanlığı ya da hükümetin önerdiği %10'luk, 6'lık ve sonra da birer puanlık yaptığı artış. İster beğenin, ister beğenmeyin diyor. Konu beğenip beğenmemek değil. Rakamla işimiz yok bizim. Sayın Cumhurbaşkanı bırakın başka şehirleri. Sadece Ankara'da farklı mahallelere gitsin, ev kiralarını sorsun. O ev kiralarını tek maaşlı bir memur nasıl ödeyecek? Emekli nasıl yaşayacak? Emekli insan nasıl gıdasını alacak? Yani bunu göz göre göre hala %10 ve 6, 11, 7 gibi komik komik rakamlarla bizlerin karşısına gelip bu teklif son teklif demesinin kabul edilir yanı yok. Bu memur ve memur emekleriyle alay etmekten başka hiçbir anlam taşımıyor bizce.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Diyorlar ki herkes çekildi, herkes sustu. Siz niye susmuyorsunuz?
Biz Birleşik Kamu İşiz. Biz susmayacağız. Diyorlar ki baskı yüzünden herkes korktu, sokakta konuşmaya bile çekiniyor. Siz niye konuşuyorsunuz, korkmuyorsunuz? Biz Birleşik Kamu İşiz. Biz bu ülkenin vatandaşıyız. Ülke içerisinde devlet memurları olarak 8-5 mesaimizi yapıyoruz. Herkes alın terini döküyor. Her bir vatandaş gibi, onurlu vatandaş gibi biz kendi ülkemizde ülkemizi yönetenlerin korku ikliminden korkmayız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Demokrasilerde farklı düşüncelere, farklı fikirlere her zaman için öncelik verilir. Bu demokratik ülkelerin tümünde vardır. Tek bir düşüncenin hakim olduğu, ben ne dediysem o, başka hiçbir fikri kabul etmiyorum, tartışmıyorum, görüşmüyorum bile yapılan bir hareketi biz kabul etmiyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Sosyal bir devlettir. Sosyal devletin anayasada tanımı bellidir. Güçsüzlerin korunduğu, güçlülerin denge için rakamların, ücretlerin, vergilerin ona göre ayarlandığı ve hiç kimsenin ezilmediği bir toplum yaratmaktır. Şu an Türkiye'de %90 eziliyor. İşçi eziliyor. İşçi emeklisi eziliyor. Asgari ücretli eziliyor. Çiftçi ürettiği ürüne maliyetinin bile fiyatını geri alamıyor. Memurlar eziliyor. Memur emekler eziliyor. Ezilmeyen tek bir kesim var. Rantçı kesim, sermaye sahipleri, yandaşlar ezilmiyor. Biz bunu kabul etmeyiz. Bize kimse bu dayatmayla geleceğini ve bu dayatmayı sonsuza kadar sürdüreceği düşüncesiyle gelmesin.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Ülkemiz dünyada bakıldığında tarım ülkesi. Ama gelin görün ki sebze, meyvenin en pahalı olduğu ülkeyiz. Manavdan sebze meyve alamıyoruz. Türkiye dünyanın en önemli turizm ülkesi. Ama gelin görün, vatandaş kendi denizine, kendi sahiline gidemiyor.
Böyle bir ülke olabilir mi? Kendi denizine giremeyen, kendi otelinde tatil yapamayan, kendi yetiştirdiği tarım ürünlerini manavdan gidip alamayan bir ülke vatandaşı, bir ülke yönetimi olur mu? 23 yıl ülkeyi yöneten bir iktidarın son hamlesi bu olabilir mi? Yani herkes açlık ve yoksulluk sınırı içerisinde yaşamaya mahkum mu edilecek? Ya da mahkum edilenler bunu kabul edecek mi? Biz bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nın nasıl kazanıldığını biliyoruz. Bu ülkenin insanıyla açlıkla kimseyi sınamasınlar. Bu ülkenin insanlarını bir barınma imkanı bile vermiyoruz size diyerek kimse sınamasın. Hiçbir babaya çocuğu okula giderken harçlık istiyor, veremediğinde boynunu bükmekle kimse sınamasın. Biz hiçbir siyasi görüşe bağlı olmadan bunu konuşuyoruz. Biz bir daha söylüyoruz. Ekmeğimizin peşindeyiz, ekmeğimizin. Bu ekmeği de kimsenin bizim elimizden alıp kendi cebine aktarmasına müsaade etmeyeceğiz.
Devletin memuru yoksul olamaz.
Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz.
Diyorlar ki ekonomik kriz var. Evet var. Ama ekonomik krizi çıkaran biz değiliz ki. Ekonomik krizi çıkaran 23 yıldır ülkeyi yöneten siyasi iktidarın yanlış ekonomi politikaları. Sizin çıkardığınız ekonomik krizin bedelini neden biz ödeyelim? Neden ödemek zorunda kalalım? Madem ekonomik krizi siz çıkarttınız, o zaman bunun bedelini de siz ödemelisiniz. Vatandaş, emekçi, emekli değil.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Ülke yönetimi adalet ister. Ülke yönetimi eşitlik ister. Hukuk ister. Hukuku yok ederseniz son dönemlerde olduğu gibi tek taraflı soruşturmalarla seçilmişlik hakları ellerinden alınanları sıraya dizerseniz elbette ekonomiye bunun etkisi olur. Biz adaletten yanayız, yasalardan yanayız, hukuktan yanayız. Bu ülkede seçilip de seçildiği yerin sorumluluğunda kendi şahsi menfaatine her kim faydalanıyorsa, her kim Kendi şahsi menfaatini kullanıyorsa hangi partiye mensup olduğuna bakılmaksızın gereği yapılsın. Ama masumiyet karinesine de dikkat edilerek yapılsın. Masumiyet karinesine dikkat edilmediği için yaşanan ekonomik krizi biz niye üstlenelim? Hükümet bunu düşünemiyor mu? Yapacak olduğu hukuk hamlelerinde bile neden ülke ekonomisini dahi alt üst edebilecek kararlar alıyor? Biz ülke yönetiminin doğru olmasını istiyoruz. Eğitim yok olmuş. Parasız eğitim diye bir kavram yok artık ülkede. Parasız sağlık deniyor. Kim parasız tedavi olabiliyor? Gören var mı etrafınızda? Parasız eğitim yok. Parasız sağlık yok. Sizi ev kirası da vermiyorum. Yemeğinizi de alamazsınız. Bizim dediğimiz kadar besleneceksiniz. Böyle bir şey yok. Yani biz ülkeyi yönetmek adına seçtiğimiz hangi siyasi parti olursa olsun ülkeyi yönetmek üzere belli bir süreliğine gelenler o kendisini seçen halka eziyet edemez. Kendisini seçen halkı açlığa sürükleyemez. Biz bizim seçtiklerimizi bizi aç bıraksın diye seçmedik. Bizi yoksul bıraksın, bizi daha kötü duruma getirsin diye seçmedik. Bu yüzden herkes aklını başına alsın. Doğru bir yönetim, doğru bir ülke, doğru bir yaşam istiyoruz. İnsanca yaşam peşindeyiz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Değerli basın emekçileri, haftalardır süren Birleşik Kamu İş'in başlattığı ve yürüttüğü, yıllardır yanlış bir sendika yasası üzerinde sürdürülen ve emekçilerin hepsinde kaybettiği sendikal görüşme sürecinin bu sene yani 8. dönemde ilk kez kamuoyu tarafından anlaşıldığını düşünüyoruz. Bu yasalarla, bu görüşme şekliyle hiçbir kamu emekçisi hakkını yani alın terini alamaz. Biz Birleşik Kamu İş olarak bir kez daha altını çiziyoruz. Bizim olduğumuz yerde, bu ülkede hiç kimse alın terinin hakkını yiyip başkasına aktaramaz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Ama tüm bu müsaade etmeyeceğimiz sözlerin altında demokratik yöntemlerden bahsediyoruz. Biz demokratik yöntemler dışına çıkmadık, çıkmayacağız. Çünkü ülkemiz bir demokrasi ülkesi olmasını istiyoruz. Ülkemizde bozulan, yozlaştırılan hukuk sisteminin gerçek bir hukuk sistemi haline getirilmesini, uygulanmasını istiyoruz. Burada güvenlik görevlileri az önce görevlerini yapmaya çalıştılar. Biz biliyoruz, güvenlik görevlilerin hepsi yoksulluk içerisinde. Çoğunun eşi çalışmıyor bile. Aldıkları maaşlar hiçbirine yetmiyor. Ama Sendikalı dahi olamadıkları için ağızlarını bile açamıyorlar. Çalışma hakları bile yok. Gece sabah mesaisi sınırı bile yok. Çalışma hayatına dair yapılacak yüzlerce, binlerce düzeltme var. Ama öğretmenlerde, ama sağlıkçılarda, ama belediyelerde aklınıza gelebilecek tüm iş kollarında o kadar yanlış uygulamalar var ki bu yanlış uygulamalarla iş barışı bozuldu. İş adaleti, ücret adaleti bozuldu. Adil ücret dağılımı bozuldu. Tüm bu bozukluğu sadece bizi burada durdurarak, bizim saraya yürümemizi, gitmemizi engelleyerek durduramazsınız. Bu adil düzeni, adil paylaşımı eşit hale getirmek için hala önünüzde birkaç gün var. Sayın Cumhurbaşkanı'na son kez sizler aracılığıyla seslenmek istiyoruz. Biz buradayız. Burada söylediklerimizi kendisi çağırırsa kendisine de tüm detaylarıyla anlatırız. Bizim derdimiz tüm emekçilerin haklarının doğru anlaşılmasını sağlamak. Bu sağlanılmadığında biz biliyoruz ki milyonlarca vatandaşımız aç kalacak. Biz buna sessiz kalmayacağız. Demokratik tepkimizi hiç durdurmadan önümüzdeki günlerde, aylarda da Türkiye kamuoyuna emin olunuz aktaracağız. Nasıl ve ne şekilde olacağını da zaten tüm basın aracılığıyla, kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Teşekkür ediyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.